Bülbül? Sanırım uyuyor. İyice çıldırdım artık. Saçma sapan konuşuyorum. Neyse ki benim yüzümden uyanmadı. Huzurla uyuyor. Onu rahatsız etmemeliyim. Ah. Hayır. Galiba evden çıkarken arka kapıyı kilitlemeyi unuttum. Canki'yi arayıp haber vereyim, yoksa hayatta fark etmez. Canım kızım benim. Ben birazdan dönerim.
Gördün mü? Deli gibi aşık olduğu o yüz artık tamamen mahvoldu. Bülbül'ün bilinci yerine geldiğinde bakalım Purab onun yüzü hakkında ne düşünecek?
Tek bir dileğim var. Senin benden uzak durman, başka bir şey değil. Bana senin için aşkın değil, paranın önemli olduğunu gösterdin. Çok teşekkür ederim.
Umarım yanlış anlaşmalar yüzünden benden her zamankinden daha çok nefret etmez. Zavallı Bülbül. Benim yüzümden bunca şey yaşamak zorunda kaldı. Canım kardeşim. Benim bütün sorunlarımı ve acımı üzerine aldı.
Bu işin arkasında kim var? Pragya'yı kim öldürmek istiyor? Kim bu kadar alçalmış olabilir? Alo?
Bayım, sizi akrabanızın nakledildiği Nirmala Devi Hastanesi'nden arıyorum. Hastanızın durumu çok kritik. Lütfen en kısa sürede hastaneye gelin.
Abi doktor Bülbül'ü muayene etmiş. Onun durumu kritik değilmiş.
Birileri kartlarını çok iyi oynuyor. Bu kişi kesinlikle kusursuz bir plan yaptı. Peki kim bu?
Pembe Bülbül'ün en sevdiği renklerden biri.
Bayım. Bayım, bu sizin için.
Bu mektubu okuduktan sonra kendini kötü hissedeceğini biliyorum. Ama başka seçeneğim kalmadığını bilmeni istiyorum. Purab, beni ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Ve seni kendimden bile daha çok seviyorum. Ve bu yüzden de benim yüzümden hayatının mahvolmasına izin veremem. Yüzüm artık çok çirkinleşti. İyileşsem bile senin yanına yaklaşamayacağımı biliyorum. Senin için önemli olsa da olmasa da biliyorum ki toplum içine girdiğimizde benim yüzümden utanacaksın. Bana katlanabileceğini sanmıyorum. Bunu, bunu sana ne kadar söylesem de beni asla terk etmeyeceğini iyi biliyorum. Bu yüzden de seninle bir daha karşılaşmamak için senin hayatından çıkıyorum. Bülbül! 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 Hayır. Bana bunu neden yapıyorsun Bülbül? Ben seni çok seviyorum Bülbül. Beni düşünmüyorsan en azından Pragya'yı, Sarla anneyi ve büyük anneyi düşünseydin. Ben Pragya'yı arayayım.
Evet Purab.
Pragya.
Ne oldu Purab? Niye böyle gerginsin?
Pragya. Pragya Bülbül.
Bülbül mü? Ne, ne oldu ona?
Pragya, az önce hastaneye geldim ve...
Purab, Purab lütfen ağlama artık. Sen merak etme, ben hemen oraya geliyorum, tamam mı? Sen hiçbir yere ayrılma. Sen sakin ol, ben bir şeyler yapacağım.
<laughs> Lütfen geri dön Bülbül. <laughs> Gelme lütfen, bana sadece şaka yaptığını, bunun şaka olduğunu söyle. Lütfen, lütfen dön geri. Sana asla zorluk çıkarmam. Lütfen dön geri.
Canki'ye laf anlatmak amma da zor oluyor. A Purab? Purab, Bülbül nerede? Purab, Bülbül nerede? Az önce burada yatıyordu. Purab, Bülbül nerede? Mektup mu? Ha, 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 ha. Bülbül.
Bülbül? Bülbül neredesin sen? Bu ne saçmalık böyle? Çıldırdın mı yoksa?
Ses tellerinden birini kesmek zorunda kaldık. Tamamen iyileşene kadar konuşması imkansız.
Tamam, bana bana mesaj gönder. Kapatıyorum. Bana mesaj atmazsan seninle ömrüm boyunca konuşmam, tamam mı? Bülbül, bu yaptığın çok yanlış.
Pragya, sadece sesini duymak istedim. Beni bulmaya çalışma.
Senin saçmalıklarını dinlemek istemiyorum. Bana hemen nerede olduğunu söyle.
Her şeyin başladığı yerdeyim.
Bülbül, bu iş bitmedi. Bana doğruyu söyle. Neredesin? Lütfen söyle bana.
Purab'la güzel anılarımızın olduğu bir yerde bir süre vakit geçirip sonra da ebediyen gideceğim. Herkese çok iyi bak. Hoşça kal.
Böyle acele nereye gidiyorsun?
Abhi, açıklayacak vaktim yok. Seni arayıp her şeyi anlatırım.
Efendim Pragya.
Purab, lütfen Bülbül ve senin için özel anısı olan yerleri düşünür müsün? Yani özel anlarınızı geçirdiğiniz bir yer var mı?
Ne oldu Pragya? Yani durup dururken niye sordun böyle bir şey?
Purab, Bülbül'ün oraya gittiğini düşünüyorum.
Ama bunu nereden biliyorsun? Bülbül'le mi konuştun?
Purab, Bülbül bana mesaj gönderdi. Lütfen vaktimi harcama. Bana orası neresi söyle.
Biz çok yerde vakit geçirdik. Kafe Aşra'yı çok seviyordu mesela. Pragya, Bülbül ayrıca tepedeki mabedin yanındaki bahçede vakit geçirmeyi de çok severdi.
Tamam, oraya gidiyorum. Oraya gittiğinden eminim.
Tamam Pragya, biz...
Alo. Ne pahasına olursa olsun onu geri getirmelisin. Bülbül'ü sağ salim geri getirmeni istiyorum.
Bülbül'e kötü bir şey olmayacak anne. Onu geri getireceğim. Ona hiçbir şey olmayacak.
Pragya, lütfen hemen oraya git. Biz de birazdan orada olacağız. Lütfen.
Tamam.
Bülbül neden Pragya'ya mesaj göndermiş?
Tamam tamam, bunu daha sonra konuşuruz. Hadi şimdi Bülbül'ü bulalım lütfen, lütfen.
Gidelim.
Bayım lütfen daha hızlı sürün.
Arabanla benim arabama çarptın.
Ben deli miyim sana çarpayım?
Delisin tabii. Neden durup dururken frene bastın ha? Neden bir anda frene bastın?
Hey, bu senin suçundu. Takip mesafesini korumalıydın, tamam mı?
Hayır, bu senin suçun. Yol benim hakkımdı. Senin dikkat etmen gerekiyordu.
Rahat bırak beni, rahat bırak.
Durup dururken frene basıyorsun.
Ben hiçbir şey yapmadım. Bu senin suçundu.
Gelip sana niye çarpayım ben? Dikkat etmen gerekiyordu. Aynaya bakmıyor musun sen ha?
Tamam.
Asıl dikkat etmeyen sensin.
Dinler misiniz lütfen? Lütfen.
Şimdi sana göstereceğim.
Acilen bir yere ulaşmalıyım.
Olamaz. Hayır.
Sakin olun. Lütfen kavga etmeyin.
Böyle
Lütfen sakin olun. Kavga etmeyin.
Bırakın beni, bırakın. Anlıyor musun?
Bayım lütfen hızlı sürün. Kızımın başı dertte. Lütfen lütfen hızlı sürün biraz.
Bülbül'e hiçbir şey olmayacak, tamam mı? İnan bana, ona kötü bir şey olmayacak. Pragya şimdi oraya ulaşmıştır bile. Bülbül'e zarar gelmesine izin vermez.
Bana neler oluyor? Neden böyle tuhaf hissediyorum? Bir yakınımın başının belada olduğunu hissediyorum.
Bayım, buralarda yüzünde bandaj olan bir kadın gördünüz mü acaba? Bir kaza geçirmişti ve onun yüzü...
Evet, onu gördüm. Üzerinde kırmızı bir şalı vardı. Onu tepeye doğru çıkarken gördüm.
Ah, tamam, sağ olun. Teşekkür ederim, sağ olun. Bülbül! Bülbül! Bülbül!
Hayır. Beni dinle. Bu, bu, bu yaptığın çok yanlış. Lütfen yapma. Hiç kimse bu şekilde düşünmüyor. Lütfen. Bu, bu saçmalıkları kafandan at artık. Lütfen canım. Lütfen orada durma. Hadi gel, gel buraya canım. Ablana, ablana karşı mı çıkacaksın? Sen hep benim söylediklerimi yapardın. Lütfen gel buraya. Lütfen hadi yanıma gel. Ne istersen yapacağım. Söz veriyorum. Lütfen orada durma. Lütfen Bülbül, çok korkuyorum. Lütfen sana yalvarıyorum, oradan in. Lütfen. Lütfen sana yalvarıyorum Bülbül.
Pragya! Pragya, Bülbül nerede? Bülbül'ün nerede olduğunu söyler misin? Bülbül! Pragya, bu Bülbül'ün şalı değil mi? O ona ben hediye etmiştim. Pragya, lütfen bana Bülbül'ün yerini söyle. Lütfen Pragya, endişelenmeye başlıyorum. Lütfen bana Bülbül'ün yerini söyler misin? Neden bir şey söylemiyorsun?
Orada, orada duruyordu. Bülbül orada.
Tamam, o, onu kurtarmaya gelmemiş miydin? Onunla konuşmak için gelmiştin zaten. Sana ne dedi? Nereye gitti? Buralarda bir yerde olmalı, söyle.
Orada duruyordu. Onunla, onunla konuşuyordum ama beni dinlemedi. O uçurumdan atladı. Be, beni, beni dinlemedi. Purab dur.
Bülbül! Bülbül lütfen geri dön, lütfen. Geri dönmezsen seninle asla konuşmam. Sana ömür boyu küserim. Lütfen geri dön, lütfen Bülbül geri dön. Bülbül lütfen.
Pragya, ona bir zarar gelmeyecek. Bülbül'e bir zarar gelmesine izin veremem. Teyze, sen hiç merak etme. Ben, ben gidip onu bulacağım, tamam mı? Ona bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Siz burada kalın.
Anne! Nereye gidiyorsun? Bülbül orada değil anne. Bülbül bizi terk etti. Bir daha geri gelmeyecek anne, gelmeyecek.
Bülbül gitti mi? Bir daha dönmeyecek mi? Neden ağlıyorsun? Onunla zaten hiçbir bağın kalmamıştı. Mutlu olmalısın. İşte problemlerinden bir tanesi daha eksildi. Bizimle hiçbir bağın kalmadığına göre onun arkasından niye ağlıyorsun? Bütün bu olanların sorumlusu sensin. O atlarken sadece onu izlemekle yetindin. O senin yüzünden bu hale düştü Pragya. Bunu biliyorsun. Herkesle bağını kopardın ve herkesi incittin. Bu yüzden düşmanların var. Bunu yapan kişi aslında seni öldürmek istiyordu. Ama Bülbül seni o kadar çok seviyordu ki sadece seni kurtarabilmek için sana bir şey olmasın diye kendini o avizenin altına attı. <laughs> Yüzünün bütün o güzelliği bozuldu. Hem de artık konuşamamaya başladı. Bu yüzden her şeyden bıktı ve o acı çekiyordu ama sen onu kurtaramadın.
Anne ben...
<laughs> Yeter. Bana anne deme. Benim seninle hiçbir bağım kalmadı artık. Biliyor musun? Benim tek bir kızım var. O da Bülbül. Seni doğurduğum o güne lanet ediyorum. Keşke seni doğar doğmaz öldürseydim. En azından şimdi Bülbül yanımda olurdu. Ölmek zorunda kalmazdı. Bunu neden yapmadım ki? Bülbülümün suçu neydi Tanrım soruyorum. Madem kadınlara doğurma ayrıcalığı tanıyorsun. Senin gibi vefasız çocuklarını öldürme hakkı da verseydi. Sen orada öylece durdun. Bülbül'ün ölmesine izin verdin. Kız kardeşin seni ne çok sevdi ama senin için hiçbir bağın önemi yok. İyi bir eş, iyi bir evlat olmadığın gibi iyi bir kardeş de olamadın. Bülbül'ü kıskanıyordun. Yanında hiç kimsen kalmadı. Zaten kocan da seni sevmiyor değil mi? Para için herkesi kendinden uzaklaştırdın. <laughs> Ben bile seni kızım olarak görmüyorum ama Bülbül'ü herkes seviyordu. Onu seven bir kocası vardı. Bu yüzden onu kıskandın. Bu yüzden <laughs> biz buraya ulaşamadan onun ölmesine izin verdin. Onu kurtarmaya bile çalışmadın. Seni nasıl cezalandırayım Pragya?
Ah, evet. Herkes sana ne diyor? Pragya Arora. İnsanlar soyadlarıyla tanınırlar. Kim olduğumuzu belirleyen şey soyadlarımızdır. Sen bundan sonra soyadını... Hayır, kullanmayacaksın. İsmini değiştiremem ama soyadımızı senin elinden alacağım. Aile adımız nesillerdir el üstünde tutuluyor. Herkes bize saygı duyuyor. Hiç kimsenin bunu lekelemesine asla izin vermezdik. Baban öldükten sonra bile soyadımızın onurunu devam ettirdim. Ama ama sen, sen her şeyi mahvettin. Artık soyadını kullanmayacaksın, anladın mı? Artık sadece Pragya'sın. Artık Pragya Arora değilsin. Bundan sonra Arora soyadını kullanmayacaksın. Hayatını Pragya olarak yalnız başına sürdüreceksin. O senin yüzünden bu hale düştü Pragya, bunu biliyorsun. Senin yüzünden. Seni doğurduğum o güne lanet ediyorum. Keşke, keşke seni doğurur doğurmaz öldürseydim. Artık sadece Pragya'sın. Artık Pragya Arora değilsin. Bundan sonra Arora soyadını asla kullanmayacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.